Ben bir şey yapacağım.
Evet, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Merhaba arkadaşlar, bugün bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Evet.
Neydi?
Taklı.
Tatlı fare.
Evet, taklı ya- taklı yapacağız.
Fare.
Hintpare taklısı yapacağız. Belinay'ın dediği gibi. <laughs>
Bak.
Ben böyle olur mu?
Olur.
Evet, Belinay'ın taklısı çok farklı oluyor.
Gökçe düzgün yap. Olmaz ama.
Bak.
Belki bakın.
Baba bak. Benimkime bakın.
Çok güzel olmuş.
Bana bakın.
En tatlısı o olacak. Mahir'i de farklı bir Mahir de farklı bir şekilde yapıyor.
Oo, şekle bak. Şekline göster babana.
Anne hep hepsini aynı yapıyor. Ben farklı farklı yapacağım.
<laughs> Anne bilmiyor. <laughs>
Hı.
Ay benimki olmadı.
Ben buraya al. Benim boyum yetişiyor.
Al. Ben şuraya indireyim. Buradan al. Oradan yap. Al. Gö- Gökçe yere düşürme.
Baba benimki.
Bakayım. Çok farklı olmuş. Senin gibi.
Gökçe daha güzel olabilirdi bence.
Evet. Belinay Gökçe de güzel yapıyor.
Bakın çarpı.
Onları hepsini ben yiyeceğim. Belinay'ın yaptıklarını.
Öyle mi?
Hı hı.
Yok, benim.
Baba sen niye benimkimi?
Tamam kızım, ben yiyeceğim.
Niye ben?
Benimki?
Çok tatlı görünüyor.
Bana bak. Bu, bu belki mi yiyeceksin?
Evet. Hem de şapur şupur.
Bu ne? Artı mı yaptın?
Evet. <laughs> Çarpı yap.
Hmm.
Bak. Artı yaptım. <laughs>
Hayır Gökçe, oynamıyoruz. Birazcık ucundan alıyoruz, yapıyoruz. Tamam.
Anne ben böyle yapacağım.
Bu tatlının ismini biliyor musunuz?
Evet.
Neymiş?
Ee, tuvalet.
Fare tatlısı.
Fare değil, Hint pare.
Hadi.
Fare tatlısı.
Evet.
Anne çıkardım. Çıkardım.
Hmm, Hint pare de çok güzel olur.
Bak. Limonu çıkardım anne.
Misafir gelecek bugün bize.
Evet.
Ya her gün birisini çağıracak. Öğretmenimi bile.
Evet, öğretmenini de çağıracağız. Ama bu öğretmen için değil. Öğretmenin ayrı bir gün yine yaparız. Seninle beraber yaparız. Tamam.
Benimki.
Bugün halan gelecek, onun için yapıyoruz.
Evet.
Ben de buraya koyayım.
Mahir'le Gökçe kendi elleriyle halasına yapıyor tatlıyı. Değil mi anneciğim?
Anasına göndereceğiz.
Kime?
Anasına.
Halasına.
Al.
Sen hala Ceme'yi seviyor musun?
Al abi.
Gökçe.
Al abicim.
Gökçe.
Anne bakın yüzüme.
Hayır, oynamayla oynamayın ama olmaz.
Abi al.
Anne.
Ben kim?
Hadi.
Yok yapmadın ama Ali.
Bak ben dolduracağım şimdi tepsi, size bir şey kalmayacak. Hadi yapın hızlı hızlı.
Bakayım.
Kim daha güzel yapıyor Be- Belinay, sen mi abi mi?
Ben.
Hayır.
Evet. Bana yap.
Acaba kim iyi, daha iyi yapıyor? Hadi bakalım bitirin, ben şekillerine göre karar vereceğim.
Benimki?
Çok güzel. Abisiyle çok güzel şekiller yapıyorlar böyle.
Hı.
Wow, onu sen mi yaptın?
Evet.
Evet.
Bunu ben değiştirmeyeceğim. Öyle pişireceğim.
Ha, ben pişireceğim.
<laughs> Sen mi pişireceksin? Tamam sen pişir.
Evet.
Bu sen mi pişireceksin, ben mi pişireceğim?
Belinay Gökçe pişirecek.
Bak.
Anne bak.
Sonra ben yiyeceğim hepsini.
Aferin. Ama küçük oluyor böyle yanar. Çok küçük seninki. Ha, aynen üstü.
Kızım önlüğün de, önlüğün de çok tatlıymış.
Baba bak.
Ay bakayım. Gördün mü önleğini? Burada ne var? Civciv ve annesi var yavrusu.
Bu da benim.
Hayır, seninki de güzel, kalpli kalpli.
Benim a bir, iki, üç, dört, altı, yedi, dokuz, on dört, altı, yedi, dokuz, on dört, on beş, altı, yedi, dokuz, on dört, altı, yedi.
Tamam.
Tamam. Oldu mu?
Çokmuş. Bir sürü varmış.
<laughs>
Babam bir sene.
Bu buna boşuna ha.
Aslında ben borcaya koyacaktım. Bay sen niye bu tepsiyi getirdin? Koş bize borcamı getir gel.
O ne demek?
Bu çok bu tepsi çok büyük. Sığmaz buna. Borcam. Aynı bir cam tepsi var ya tezgahın üstünde, onu getir. Dikdörtgen olan.
Baba benimki.
Ay kocaman.
Çok güzel.
Ödüz.
Ay ay ay.
Ödüz yaptım baba.
Ha, hadi bay bay yap.
Bye bye.
Hayır dur dur.
Hadi kapat.
Kapatayım mı?
Evet.
Tamam.
Baba.
Kapatalım. Hadi görüşürüz.